Herkese merhaba. Yeni bir yazar ve kitabıyla yine birlikteyiz. Bu seferki yazarımız Sándor Márai ve kitabı Eszter'in Mirası. Sándor Márai Macaristan'ın en büyük çağdaş yazarlarından, 1900 yılında doğuyor. 28 yaşına kadar Avrupa'nın çeşitli şehirlerinde gazetecilik yapıyor ve Budapeşte'ye dönüyor. Ancak birçok yazar gibi önce faşist sonra komünist rejimlerle uzlaşamadığından Macaristan'ı terk ediyor ve Amerika'ya yerleşiyor. Ve ölümüne kadar Macarca yazmaya devam ediyor. 50'den fazla romanı var Sándor Márai'nin. Eszter'in mirasını da İkinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde yazıyor. Kitap Eszter adlı bir ana karakter var. Ve bunun Eszter'in gençken sevdiği Lajos diye bir karakter var. Ama Eszter'e aşık olduğunu ifade etmesine rağmen Eszter'i yüzüstü bırakıyor ve ablasıyla evleniyor bu karakter ve kitapta insan ilişkilerindeki irade gücü, vazgeçiş ve teslimiyet temaları işleniyor. Lajos gibi karizmatik kişilerin boş vaatlerle insanları rahatlıkla nasıl kandırabildiğinden bahsediliyor. Burada zayıf iradeliler ve güçlü görünenler var ve zayıf iradelilerin bu insanlara nasıl teslim olduğu çok güzel bir şekilde ifade ediliyor kitapta. Bu birazcık da zayıf iradeli veya naif kişilerin olaya başından beri nasıl kanmaya teşne, verilecek bir şey varsa onu vermeye ne kadar hazır olduğuyla alakalı bir şey. Çünkü bu tür şeyler o insanlar için çok da önemli değil ama diğer taraftaki insanlar hayata daha farklı lenslerle baktıkları için bu olayda aslında onlar için tereyağından kıl çekmek kadar kolay belki de. Bu tür insanlar dışarıdan objektif bir şekilde bakıldığında zaten ben zaten başından vericiyim, ne istiyorsanız alabilirsiniz ve ne isterseniz ben yaparım diye adeta bağırıyorlar. Ve Olaya faydalanma lensiyle bakan çıkarcı kişiler de zaten o vermek istiyor, dünden razı, ben de hani bir iki laf edivereyim gibi bir yaklaşımla olayı çözüyorlar. Bu tip insanların ortak özelliği ahlaksız, dolandırıcı, ikna gücü yüksek ve laf ebesi olmaları ve konuşmanın zul geleceği konulara veya tenezzül edilmeyecek ucuz basit şeylere bile bu insanlar tamah ediyorlar ve yaptıkları lakırdılarla ve gerekli organizasyonlar ve uygulamalarla bu istediklerini elde ediyorlar. Akıl alır gibi değil ama buz gibi de bir gerçek. Bu kitap küçük bir kitap ama bu konu <laughs> çok güzel ifade ediliyor ve öyle olsun istemiyor insan içi ama gerçek hayatta olduğu gibi bu kitapta da bu olaylar bu şekilde oluyor. Yani bir hani yer çekimi gibi bir şeyi bırakıyorsunuz, o da yere düşüyor. Bu olaylar da bu şekilde oluyor. Kitaptan bir iki cümle söyleyeceğim size. Vurucu. Ölümcül kararların gerçek öneminin çok sonraları anlaşıldığı. Hayatın kendisi öngörülemez ve sağlaması yapılamaz bir şey olduğu için insan ne kadar bir şeyleri öngörerek veya öngördüğünü sanarak bir şeyler yaptığını düşünse de sonradan hata yaptığının farkına varıyor ve çok da geç oluyor. Ve buna hizmet eden bir cümle daha var. İnsan zamanla yaşamın tümüyle hatalar ve rastlantılardan oluştuğunun ve kesinlikle değişmez olduğunun bilincine varır. Burada da altı çizilmesi gereken iki kelime herhalde hatalar ve rastlantılar. Hayatta o kadar çok fazla parametre var ki biz hani bir şeyleri kontrol edebileceğimizi, yapabileceğimizi, uygulayabileceğimizi ve daha iyi hale getirebileceğimizi her ne kadar düşünsek de dünya gerçekten büyük ve bunun içinde yaşanılan olaylar da çok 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 kompleks ve bu noktada da insanın yapabileceği en kolay şey hata ve birçok bilinmez parametrenin olduğu rastlantılarla dolu karmaşık olay örgülerinin içinde bu tür şeyler de çok daha doğal ve olası herhalde. Sándor Márai'yi size öneriyorum. Bu kitap kısa. İşin Aslı Judith ve Sonrası da çok güzel bir kitaptı.
Onu da ilerleyen zamanlarda belki konuşuruz. Sándor Márai çok iyi. Hepinize öneririm. Bir sonraki yazar ve kitabında görüşmek üzere. Hayat çok güzel. Onu kitaplarla daha da güzelleştirebilmek dileğiyle görüşmek üzere.